Arkadaşlar şimdi Dublin'in en eski kitaplarının tutulduğu, hatta İrlanda'nın en eski kitaplarının tutulduğu Marsh'ın kütüphanesindeyim. Buradaki kitaplar İrlanda'daki en eski kitaplarmış. İngiliz papaz Marsh tarafından kurulmuş bu kütüphane. İçerisinde altmış iki dile ait kitap varmış. Türkçe dahil dediler. Sordum Türkçe kitapları nereden bulabiliriz, ulaşabiliriz biz diye. E, yasakmış. Sadece araştırmacılara açıyorlarmış. İçinde Koptik, Asiryak ne ararsanız bütün dillerde yazılmış kitaplar varmış. Yani hayran olma, olmamak mümkün değil. Şuraya bakın. Resmen böyle tarihin içerisinde. Raflar kitaplarla dolu. Muhteşem. Yani elimizi sürmüyoruz çünkü gerçekten çok narin kitaplar bunlar. Bakın. Muhteşem ya. Böyle bir şey yok yani. Bir odadan başka bir odaya geçiyoruz. Bir de burada çalışanlardan bir tanesi doktormuş. Hastalıklarla ilgili de çok e, kitap yazmışlar. Bir diğeri de benim çok dikkatimi çeken kitaplardan Gutenberg'in ilk kurduğu baskı makinesinde basılmış bir tane kitap var burada. Gutenberg'in makinesinde basılmış. O kitapta şu. bin dört yüz yetmiş iki yılında Milan'da basılmış bu. Ve Gutenberg'in kurduğu makinenin aynısından yapmışlar. Onda basılmış. Buranın da en eski basılmış kitabıymış. Tabi diğerleri daha eski ama onlar el yazması. Burada şunların çoğu yüzde doksanı el yazmasıymış. Yani matbaa makinesinin bastığı İrlanda'daki ilk kitap oradaki kitapmış. bin dört yüz yetmiş iki yılına ait. Diğerleri daha eski. bin üç yüz yılından Bağdat'tan gelme kitaplar varmış. Onlar el yazması. Onlar daha eski. Ama ilginç. En kıymetli kitap oymuş. Matbaada basılan ilk kitap. Çünkü e, Avrupa'da yer yerinden oynuyor o basımdan sonra. Biliyorsunuz Katolik Kilisesi'nin otoritesi sarsılıyor. Sekülerizm yayılıyor ve Rönesans'a giden yolu işte o matbaa açıyor yani. O yüzden çok önem veriyorlar. Bakın yani o kadar el yazması kitap var. Ama en kıymetlisi ilk matbaada basılan kitap.
Bizim çocuklar da buralarda değişik şeylere bakıyorlar. Neyse biz de yavaş yavaş gidelim artık. Şu Türkçe kitabın peşine düştüm ben. Muhteşem. Gerçekten. Şu kitaplara bakın ya bu. Bir de burada ilginç bir gelenek var. Onu öbür e, kütüphanede de fark ettim. En büyük kitaplar en alta konuluyor. Böyle. Boy sırasına göre dizmişler kitapları. Şöyle şey yaparsam kitaplar boy sırasına göre. Müthiş. Bakın. Burada da öyle. En büyük kitaplardan başlıyor böyle. Yavaş yavaş en küçüğüne doğru gidiyor. Her yerde aynı. Bak burada da aynı. En büyük kitaptan başlıyor. Böyle. Küçüle küçüle tavana kadar çıkıyor. Muhteşem. Çok fazla astronomi ve tıpla ilgili kitap varmış. Çünkü dediğim gibi burayı kuranlardan bir tanesi doktormuş. Öğrenciler de şunlara oturup buralarda böyle ders çalışırmış. Yani müthiş çalışma masası gibi. Burada yani şu anda bile muhteşem bir ortam yani. Bak buraya oturuyor. Şuraya da kitabını koyuyor. Burada çalışıyor. Muhteşem bir ortam. Başarılı olmama ihtimali yok burada okuyan çocuklar. Çok hoşuma gitti. Müthiş. Ve daha da gidiyor ileri doğru. Ziyaretçi sayısı fazla. Bugün hep İspanyolları gördüm ilginç bir şekilde. Müthiş. Bazı kitaplar o kadar eski ki kabukları iyice sıyrılmış. Bunlar hep deri. Bu arada buzağı derisinden yapılmış birçoğunun ee, kabı. Buzağı derisinden. Yine burada da bakın aynı. Şurada uzundan kısa, kısa derken en küçük kitaplar en yukarıda. bin dört yüz doksan ikide basılmış bu kitap mesela. Bak şu bin dört yüz doksan iki, bin dört yüz doksan yedi, bin dört yüz seksen yedi. Bunları özellikle cam mekanların içerisine koymuşlar. Çünkü dediğim gibi buranın en kıymetli kitapları olarak görülüyorlar.
Biz de yavaş yavaş artık, ha, bu da mesela bin dört yüz seksen altı yılında This History of the World was written by Filippo Foresti. Filippo Foresti'nin Dünya Tarihi adlı kitabıymış bu. Şöyle bakarsak bin dört yüz seksen altı yılında yazılmış. Görüldüğü gibi müthiş kitaplar var. Yine burada da aynı. Muhteşem yani. Büyükten küçüğe doğru gidiyor kitaplar. Burada da aynısı. Mesela şurada diyor ki Dictionary of the Bible. Bible Dictionary'si. Yani İncil Sözlüğü. Müthiş. Ben gezime devam edeyim. Videoyu burada sonlandırıyorum.